Ya ne oldu?
Kafam çok karışık.
Neden?
Geleceğim söz konusu. İyi bir dershane seçmek zorundayım ama karar veremiyorum.
Derdim bu muydu?
Evet, buydu.
Gel benimle.
Nereye?
Gel dedim.
Bizim hedefimiz öğrencilerimizin gelecekte kendi ayakları üzerinde durabilen, hayallerine kavuşmuş ve hedeflerine ulaşmış bir birey olarak görmek ve başarılarıyla gurur duymaktır. Peki biz Momentum Akademi'de öğrencilerimize nasıl bir destek sağlıyoruz? Her öğrenci bir potansiyel taşır. Önemli olan bu potansiyeli doğru yöntemlerle açığa çıkarmaktır. Momentum Akademi, öğrencilerimizin akademik ve kişisel gelişimini bir bütün olarak ele alır. Konuya özel hazırlanmış detaylı ders föyleriyle, kurumsal yayın ve deneme paketleriyle hedefe odaklı sistematik bir çalışma sağlıyoruz. Her adımınızda yanınızda olan bir koçluk desteğiyle, öğrencilerimizin her dersten sonra onlar için özel olarak hazırladığımız kütüphanemizde dijital koçluk sistemimizde bulunan testleri çözerek sonuçlarını optik okuyucuda işaretleyip anında görebiliyorlar. VIP koçluk hocalarımızın öğrencilerimizin verdikleri cevaplarla ilgili yaptıkları analiz sonucunda öğrencilerimizin eksiğiyle alakalı ek ödevlendirme ve bilgilendirmeleriyle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Biz öğrencilerimizi her hafta uygulanan branş denemeleri, detaylı geri bildirim ve gerçeğe en yakın kurumsal denemeleriyle tam hazır hale getiriyoruz. Biz Momentum Akademi olarak öğrencilerimize ve hayallerine değer veriyoruz.